Merhaba sevgili öğrenciler. 2. sınıf çarpma işlemiyle ilgili etkinliklerimizi yapmaya hoş geldiniz. Haydi bakalım birinci sorumuzla başlıyoruz. Evet, çarpma işlemi aynı sayılarla verilen toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Şimdi bakıyorum burada 3 sayıları toplanmış. Kaç tane 3'ümüz var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 3. Evet. 5 kere 3 şıkkımız tabii ki de B şıkkıdır. İkinci sorumuz 5 çarpı 2 işleminin toplama işlemi ile ifade edilişi hangisidir? 5 çarpı 2 yani 5 kere 2. Evet, 5 tane 2 olan şıkkımızı arıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Evet, doğru cevabımız C şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, videoları durdurarak kendiniz sorulara cevaplarınızı verip sonra da bizim cevaplarımızla karşılaştırabilirsiniz. Haydi bakalım videoların altına yorum olarak kaç doğru soru yaptığınızı lütfen yazın. Bir diğer sorumuz 4 artı 4 artı 4 işleminin çarpma işlemi ile ifade edilişi hangisidir? Evet, kaç tane 4'ümüz var sayıyoruz. 1, 2, 3. O zaman ne diyeceğiz? 3 kere 4. Bakıyorum. 3 kere 4. Hangi şıkta var? Evet. C şıkkında 3 kere 4. Bir diğer sorum 4 artı 4 artı 4 artı 4 artı 4 eşittir 20 işleminin gösterimi nedir? Yani çarpma olarak gösterimi soruluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 kere 4. Hangi şıkta var? 5 kere 4. Evet, doğru cevabımız C şıkkı diyorum.
Bir başka sorumuz 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 eşittir 5 işleminin bilgi gösterimi nedir? Yani çarpma olarak gösterimi nedir? Kaç tane 1 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 1 hangi şıkta var? 5 kere 1. A şıkkına bakıyorum. Yanlış. B şıkkına bakıyorum. Yanlış. Evet, 5 kere 1 arıyorum. İşte buldum. C şıkkı 5 kere 1. Evet, bir diğer sorumuz bakalım nasılmış? 2 artı 2 artı 2 artı 2 2 2 eşittir 12 işleminin bilgi olarak gösterimi, yani çarpma olarak gösterimi hangisidir? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 2. Evet. Bakıyorum A şıkkı 6 kere 2, B şıkkı 5 kere 2, C şıkkı 4 kere 2. Doğru cevabım 6 kere 2 olan A şıkkıdır. Bir diğer sorum 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3 eşittir 15 işleminin bilgi gösterimi nedir? Evet, çarpma olarak gösterimi. Kaç tane 3'ümüz vardı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 3. Evet, A şıkkına bakıyorum. 4 kere 3. B şıkkı 5 kere 3. C şıkkı 3 kere 3. Ne arıyorduk biz? 5 kere 3 arıyorduk. İşte doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, yeni bir sorumuzla geldik. 4 artı 4 artı 4 eşittir 12 işleminin gösterimi nasıldır? Evet, 1, 2, 3. 3 kere 4. 3 kere 4. Doğru cevabımız 3 kere 4. C şıkkı.
Evet sevgili öğrenciler, sizlerin doğru cevaplarınızı kontrol etmeniz için videolarda şıkları vermeden önce biraz bekliyorum. Haydi bakalım bu sorumuzdaki cevabı bakalım. 5 artı 5 eşittir 10 işlemini çarpma olarak göstereceğiz. Sayalım kaç tane 5 var? 1, 2. 2 kere 5 eşittir 10. Evet, A şıkkına bakıyorum. 3 kere 5. B şıkkına bakıyorum. 5 kere 5. Evet, doğru cevabım C şıkkı 2 kere 5. Yeni bir sorumuz. 4 artı 4 artı 4 artı 4 4 artı 4 şeklinde eşittir 24 şeklinde yazılmış. Bakalım 4'leri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4. Evet, 6 kere 4 şıkkımızı arıyoruz. A şıkkı 3 kere 4. B şıkkı 4 kere 4. C şıkkımız işte doğru cevabımız. 6 kere 4. Sevgili çocuklar, bu işlemleri kağıtlara, tahtanıza yaparak siz de doğruluğunu kontrol ederek daha kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Evet, matematik işlemlerinde tekrar çok önemlidir. Yeni sorumuz 7 kere 4. 7 çarpı 4 işleminin toplama işlemiyle ifade edilişi hangisidir? Evet, 7 kere 4 yani 7 tane 4 olan şıkkı bulacağız. Bakalım A şıkkında 1, 2, 3, 4 yazalım. 4 kere 4. B şıkkına bakıyorum. 1, 2, 3. 3 kere 4. Evet, C şıkkını sayıyorum. 7 kere 4'ü arıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, doğru cevabımı buldum. 7 kere 4. Yeni bir sorumuz. 8 kere 2 işleminin toplama işlemiyle ifade edilişi hangisidir? 8 kere 2 yani 8 tane 2'nin olduğu şıkkı buluyoruz. Evet, A şıkkına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 2. B şıkkına bakıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 2. C şıkkına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, doğru cevabımızı bulduk. 8 kere 2 eşittir. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet, doğru cevabımızı bulduk. Sevgili çocuklar, videoların altına yorum olarak yaptığınız doğru sayısını lütfen yazınız. Abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi öneriyorum. Toplama işlemlerini, çarpma işlemlerini, videolarımızdaki diğer test konularını lütfen tekrar ederek, çözerek konuları pekiştiriniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.